Kalite kötü arkadaşlar. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu kanalda ilk kez Granny iki oynayacağız abi. Ben oyunu biliyorum abi. Müziği kapatalım. Çok ötüyor bence. Ama isterseniz açabilirim. Yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar hani benim Granny'de hani birinci günde ikinci güne geçmiyor. O Granny bir, iki, üçte de çıkıyordu. Hani ben Google Play'den indirdiğim Granny'ler var ya. Ben onları A P K indirdim hepsini. Al bak, normalde sıfırıncı gün oluyordu. Hiç doğmuyordu karakter yani, böyle kalıyordu. Oyundan attı. Zaten bugün her şey üstüme geliyor arkadaşlar. Neyse, videoda sinirlenmeyeyim. Dün sabah ezanına uyandım. Deprem alarmı çaldı. Ne alaka dedim. Deprem olmadı. İstanbul'dayız bir de. Çok deprem olan alan. Niye medium'da bıraktım? Keşke high yapsaydım. Bir de oyundan atarsa. Vahim. Ama A P K Granny'ler de olur böyle. A P K oyunlarda olur genellikle. Kalktık abi. İnşallah oyundan atmaz. Setimizi full yaptım. E bir test ettim ikinci güne geçiyor mu diye de geçiyor arkadaşlar. İnşallah geçer. Videoyu açtım diye nazar değmesin. Böyle kalsın arkadaşlar. Olur. İyi bence kalite. Arkadaşlar millet şurayı açıyor. Tamam mı? Kapağı da kapatıyor. Burada ekstra lock varsa door lock mudur nedir? Ben oyunu bayağı... Git hadi hadi. Granny artık gitmişsindir. Gitmiş. Bu arada oyuna güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ben bu oyuna iki yıl önce girmiştim. En son. Yakalama müziği eklemişler. Emirhan Kuru'dan gördüm. Oyunu özlemişim be Granny iki. Granny eskiden hep Granny bir oynuyordum. ikiden falan üçten falan hep korkuyordum. üç daha korkunç benim için. Çünkü tüfekle bir vuruyor Grandpa. Ve şu an döşeme sesi geldi. Bekleyin. Fulle şu sesi ya. Ses duymuyorum. Sizlerle konuşuyorum ya, kendi sesimi duyuyorum. <gasps> Yapma. Allah seni belanı versin. Bu videoda kapak fotoğrafı eklerim. Kendim yapacağım.
Videoları editlemeye üşeniyorum abi ya. Hani Sonic videosu vardı ya bir kere edit. O abone ol falan hep ben yaptım. CapCut'tan yaptım. Yemin ederim Allah çarpsın. Ekmek kusan çarpsın. Bak şu an Kur'an'a basarım. Ve arkadaşlar bu kapanları neresinden çıkartıyor? Sıçıyor mu? Yorumlara lütfen yazın. Allah belanı versin seni karı. At şuraya. Ha? Ya da bir kaçsak mı ya? Kaç. Grandpa burada değilsindir. Senin burada işin olmaz kanka. Uyumaya gelirsin de. Şu an müsait değilim ben. O yüzden uyuma. Anladın mı Grandpa? Sağ ol. Nereden kaçalım arkadaşlar? Ben bir helikopterden kaçarım. Bu parçayı unutmayalım. Şu an bunu yere attığım an sıçarlar ağzımıza. Ne yapalım? Yakalama müziği yok. Hii. Arkadaşlar ben eski sürümünü indirdim ya A P K. Yo. Ha. Ben herhalde müziği kapattığım için ya. Ha ben aya ayarlardan müziği kapattım arkadaşlar, pardon. Herhalde ondandır. Yakalama müziği gelmiyor ya. What the fuck? Biz eski sürümünü oynayalım. Açtım. Gelsene bir, bir daha. Gelmiyor. Yakalama sesi niye gelmiyor? Merhaba Granny. Bana oradan bakma öyle. Ya arkadaşlar ya ben yeni sürümünü indirdim diye sandım ya. Neyse arkadaşlar eski... Siz bunu yeni sürüm olarak görün. Eski... Ya yeni sürümde zaten yakalama müziği var ya. Yakalama müziği olmasa da olur değil mi? İnşallah. Video sıçtı şu an ya. Müzik yok, bir şey yok. İnşallah şu bacağımız kırılıyor ya. Aa kapan koymadın lan. Helal. Lan Grandpa uyumuş. Uyuyor. Tabanca yok. Şu an altıma sıçıyorum abi. Bir tabanca. Oh bela. Al şunu. Ben orada vazo devirdim. Niye vazoya gitmiyorsun? Mal herif. Ya cam açık arkadaşlar. Ses geliyor durmadan ya.
Arkadaşlar ya bu video geç gelecek. Durun be arkadaşlar ya, şunu ayarlayalım. Vallahi rahat edemiyorum. Böyle kalsın. İyi mi? İyi bence. Ama erirken sıçarız. Yalnız. Şöyle. Bak küçücük olduk ya. İyi alır. Grandpa sala. Ne olur. Salak Grandpa. Ben sana başka hiçbir şey demiyorum. Şu an galiba sıçtık arkadaşlar. Grandpa şu an tam arkamızda. Saklanmalıyım ben şu an. Ne olur yapma. Tam götümüzde. Yo değilmiş. Glass çok güzel abi. Oyunu unuttum ben abi ya. Yakalama müziği yoktu galiba. Evet. İki yıl önce yakalama müziği yoktu. Arkadaşlar Emirhan Kuri izliyorum da fazla izlemiyorum yani. Granny videolarına hiç bakmıyorum şu anda. Kanalda hiç korku videosu, yani Play Store'da hiç korku oyunu yok ki neredeyse. Bir bu var, bu da adam akıllı oyun değil ama. Yani bir bakayım masaların altına. Giremiyoruz ya. Ama Granny birde niye girebiliyoruz arkadaşlar? Sanırım millette yakalama müziği çıkıyordu ya. I, ı, ı diye çıkıyordu. Oğlum bir sal lan. Kapıyı açarsam biteriz Granny. Açmadı. Gidiyoruz. Ah, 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 ah. Manyaklaştırdı beni ya bu karı. Geçen bir koydu sopasıyla. Gitti. Ya bir salın ya. Fake atacağız şu karı. Şey Grandpa'ya. Gel lan. Gel gel. Ya bana Granny piyano çalıyor arkadaşlar. Buradan görebilir miyim? Görüyoruz. Masanın altına girmek olmadığı için sıçtık şu anda arkadaşlar. Kaçtım. Buradan gelecek Granny. Gel. Buradan gelecek. İstesek gelmez değil mi arkadaşlar? Ya Granny senin ben.
Arkadaşlar şu an kendimi zor tutuyorum. Arkadaşlar. Evde biri var galiba. Ananı satayım bir bak. Arkadaşlar az önce yürüme sesleri geldi. O yüzden videoyu kestim. Çok korkuyorum arkadaşlar. Elim ayağım titriyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ağlayacağım şimdi. Biri var evde arkadaşlar. Arkadaşlar bir devam edelim. Korkuyorum abi ya. Çok korkuyorum. Grandpa sus lan. Grandpa sus. Neyse arkadaşlar bir şey yok. Gidelim artık. Gitmeyek gitmeyek. Bu salak Grandpa burada çünkü. Arkadaşlar çok korkuyorum. Tabanca niye vermezsin ki zaten. Ya bu oyun ne var ya. Bu oyunu yapan kişi koç. Ne vuruyor böyle? Oğlum ödüm patlıyor şu anda. Arkadaşlar korkuyorum. Sikeyim ya. Arkadaşlar ben şizofren mi oldum ya? Halüsinasyon mu görüyorum? Neyse arkadaşlar umursamayalım. <clears throat> Arkadaşlar umursamayalım. Bunlar çok kaşar arkadaşlar. Gasolin.
Yaşadık abi. Allah yaşadık ya. Şunları bir vurayım da. Neyse. Arkadaşlar ben hayalimi görüyorum şu anda ya. Sağ ol kanka. Hiç vurmaya gerek yok Grandpa'ya. Verme şunu ya. Bitti herhalde oyun. Gitti. Oğlum ikidir uyuyorsun lan. İkide bir uyuyorsun ya. Mal bu herif ya.
Bitti oyun. Ha, helikopter geyiği vardı abi. Biraz sessiz olun. Arkadaşlar. Ay yapma ya. Seni cenabete sokayım. Sikeyim. Arkadaşlar evi taradım, kimse yoktu. Galiba ben şizofren oldum arkadaşlar. Bilmiyorum da bir şey yok arkadaşlar yani. Arkadaşlar bu bende arada oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, sizi de korkutmuş olabilirim de. Gel buraya. Da Allah'a emanet dayı. Aa, kameradan bakamıyorum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ya. Yarışa ben herhalde bir şey oldu bana ya. Helikopter gel, aferin sana. Ben kaçıyorum arkadaşlar.
Bitti oyun. Şu videoyu bir an önce kapatayım ya. Gidiyorum ben. Arkadaşlar bir süre video atamayabilirim. Kusura bakmayın ya. Arkadaşlar ilk kez böyle bir şey yaşadım. Ellerim de titriyor yani, yapacak bir şeyim yok. Son videom olabilir mi? Yok. Devam edeceğim de arkadaşlar birkaç gün video atabilir, atamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Vur. Grandpa'nın kafası buradaydı herhalde. Heh. Baş-, arkadaşlar başka bir odaya geçtim. Arkadaşlar video iptal etsem mi diye diyeceğim de siz korkarsınız ya. Bir atış plakonu vardı galiba. Shotgun galiba. Grandpa yine uyumuş ya. Oğlum shotgun elimde gözükmüyor lan bazen. Bir şey oldu bana arkadaşlar. Doldur doldur doldur. Niye ki mermi almıyorum? Tek. Nasıl ya? Tam elli kere vuracaktım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Arkadaşlar vuramıyorum ya. Arkadaşlar vurdum da geldim. Şimdi Glass Pusamız neredeydi bizim abi? Aa, Glass Pusa galiba böyle. Granny piyano çalıyor. Bizim salak Granny arkadaşlar. Böyle korkuyorum da arkadaşlar. Bir şey yok ya. Her gördüm galiba.
Arkadaşlar yemin ederim şaka yapmıyorum. Şaka yaparsam şer... Atladım yanlışlıkla. Allah belanı vermeye. Kalk kalk oğlum kalk kalk. Sıç sıç sıç. Burada yakalayamıyordu galiba. Ha. Aynen bok yakalayamıyor. Sakinim. Takmayı unuttum, kılavuzayı taktım sandım. Bitti arkadaşlar oyun. Ben buradan çıkmazsın. Çıkar büyük ihtimal. O bana kamera mı çalışıyor? Buradan yine döşeme sesi vermiyordu. Vermedi. Lan. La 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 la. Öyle mal mal bakarsın senin kel kafana sokayım ben. Herobrine gibi gözleri bembeyaz bede. Bak böyle. Kör. Daha önünü göremiyor. Bize saldıracakmış. Ya mahallede de çocuklar oyun oynuyor veletler. Ah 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 ah. Buraya atacağım bakalım ne olacak. Hii, kaç. Arkadaşlar sizlerle bir deney yapıyoruz şimdi. Bombaya fırlat besinin nikahını. Bence öyle bir bug olmalıydı. Biri ölecekti orada. E benim benzinim nerede abi ya? Galiba yerini hatırladım arkadaşlar. Ya bu helikopterin şeyini, pervanesini bant tutar mı ama? Koş. Git. Gidemiyorsun. Ee, o Bezran çakması Minecraft var ya arkadaşlar. Bir daha onu çekmeyeceğim. Hiç sarmıyor zaten. Koş. Granny şu an arkamda olabilir. Doğru hatırlıyorum benzinin yerini. Tamam arkadaşlar görüşürüz. Ben gidiyorum. Adiyoruz. Grand Payne'e uyudu az önce arkadaşlar. Duydunuz mu? Neyse boş ver. Kaç dakika olmuş ya? Milleti bekletiyoruz yirmi dört dakikadır. Allah'a emanet abi. Hadi olur.
Oldu mu? Olmamış. Parmağım kayıyor ya. Bitti. O da mı? Ben şuraya atayım. Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Ehliyeti almışız, tamam. Gidelim. Helikopter anahtarını kaybettim deme bana. Hayır. Bu ne? Heh. Oo arkadaşlar ya, vallahi çok korktum. Helikopter ki buraya koydum sandım da ay buraya koymuşum. Kapatalım abi. Hadi gidiyorum ben. Kaçtık arkadaşlar. Dördüncü günde bitirdik. Eski Granny iki. Şarjım kaçmış? yirmi sekiz. otuz birde en uğurlu sayı. Neyse arkadaşlar, artık kapatalım videoyu. Uzun oldu bence. Ee, abone olup like atmayı, e, abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Granny Chapter two'yu eski sürümüyle beraber bitirdik. Görüşürüz ve bay bay. Bildirim butonlarını açın lan.